Çok magazinlik bir konu değil. O yüzden hani orada girmek istemedim.
Tamam.
Hazır mısın Emre'ciğim? Efendim, Cumhuriyet Şarkısı filminin galasındayız ama ülke çok başka bir şey konuşuyor. Hipokrat yemini eden, kendini doktor zanneden bazı doktorların çocuklarımıza, bebeklerimize uyguladığı vahşeti konuşuyoruz. Kadın hakları ile ilgili şiddeti konuşuyoruz. Sokak hayvanları ile ilgili şiddeti konuşuyoruz. Siz neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Yani bu en son bu bebek çetesiyle alakalı haberin üzerine bir şey söyleyebilirim.
Evet.
Bence dünya çapında bir suç. Yani dünya çapında, dünya büyüklüğünde bir suç ve yani umarım gerçekten cezalandırırlar bunu yapanlar ve bir daha da büyük ağır cezalarla cezalandırılmalı diyorum. Çünkü bir daha kimsenin bu yönde bir şey cüret bile edememesi gerekiyor. Çok teşekkür ederim.
Hipokrat yemini etmiş insanların böyle şeyler yapması sizi de birazcık tedirgin etmiyor mu? Yani doktorlar sonuçta.
Ya bence tedirgin etmediği kimse yoktur diye düşünüyorum. Çünkü insanlar çocuklarını nasıl bir daha bir hastaneye emanet edecekler yani. En azından bunun insanlara güvencesinin verilmesi gerekiyor bu saatten sonra.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.